Merhabalar, Orviks, Online Risk ve İç Kontrol Sistemi. Bütün üniversiteler, belediyeler, hastaneler, tüm özel ve kamu kurumları için stratejik plan, iç kontrol, kalite ve risk yönetimi işlemlerinizi yapabileceğiniz bir yazılım. Orviks'te stratejik plan, iç kontrol, kalite ve risk yönetimi modülleri birbirleriyle entegre bir şekilde var. Üniversiteler için YÖK'ün kurumsal içlenme rehberi ve YÖKAK göstergelerin değerlerinin toplanması, diğer bütün kurumlar için risk yönetimi, iç kontrol, iç denetim, KVKK ile ilgili eylem planları, hastaneler için SKS ve hastane verimlilik kriterleri, JCI, HIMSS kalite uygulamaları. Yine bütün kurumlar için uyum aksiyon planları, anket, stratejik plan, performans programı, faaliyet raporları, kalite dokümanları yönetimi, Orviks GRC'de hepsi birbiriyle entegre bir şekilde var. Kalite yönetim sistemi Orviks bizim için ne yapar? Örneğin YÖK'ün kurumsal işlenme rehberi, YÖKAK, COSO, EFQM, ISO 9001 ve diğer standartlar hangilerini uyguluyor ise kurumumuzda bunlarla ilgili eylem planlarımızı oluşturabilir. Bu standartların her bir maddesiyle ilgili mevcut durumlarımızı girebilir ve eksiğimiz olan maddelerle ilgili görevlendirmeleri yapıp bunlarla ilgili bir kalite eylem planı oluşturabiliriz. Ve bütün bu süreci merkezi olarak takip edip hangi birimlerimiz hangi konudaki işleri tamamladı, hangilerinde eksiğimiz var bunları anlık olarak izleyebiliriz. Yine Orviks bu sistemde birimler tarafından girilmiş olan bilgilerden ilgili dokümanların tamamını kendisi Word, Excel formatlarında üretir. Orviks genel iş akışı nasıldır? Orviks'i kullanmaya karar verdiğimizde ilk yaptığımız iş sorumlular tarafından hangi kalite standartları uygulanacak ise onlarla ilgili eylem planlarının tanımlanması. Daha sonrasında birimler kendilerine yapılan görevleri yerine girdikçe Orviks tarafından raporların otomatik olarak oluşturulması. Genel olarak böyle bir çalışma prensibi var. Merkezi görev yönetimi dediğimiz bir yapı var Orviks'te. Nedir merkezi görev yönetimi? Merkezi görev yönetimi dediğimizde bir birim gözüyle bakacak olur isek, kurumdaki bir birim gözüyle bize atanmış olan işler ya bir kalite eylem planından gelir, ya bir riskin kontrol faaliyeti olarak gelir, bir sürecin iyileştirme faaliyeti olarak gelir veya performans programında bize atanmış olan bir faaliyet olabilir.
Orviks'te bu görevleri tekrar tekrar tanımlamak zorunda değiliz. Yani biz tanımlamış olduğumuz kalite eylem planı için tanımlamış olduğumuz bir faaliyeti aynı zamanda bir riskimize kontrol faaliyeti olarak bağlayabiliriz. Yani tanımlanmış olan bir faaliyet birden fazla konu ile ilişkilendirilebilir. Ve birimdeki kullanıcılar o görevi yerine getirdiklerinde hem kalite eylem planındaki o genel şart yerine getirilmiş olur, hem de mesela bağlı olduğu riskin kontrol faaliyeti yerine getirilmiş olur. Böylece görev çoklaması konusu ortadan kalkar. Ve izleme birimi olarak da bizler hangi risklerimizin kontrol faaliyetleri açık, hangi kalite standartlarında hangi maddelerde eksiğimiz var, hangi süreçlerimizin iyileştirme faaliyetleri tamamlanmamış veya performans programındaki faaliyetlerimizden hangileri tamamlanmamış, bunları rahatlıkla izleyebiliriz. Yine Orviks üzerinde sistem geneli göstergeler var. Sistem geneli göstergeler nedir? Biz Orviks'te bütün göstergeleri bir havuz olarak tanımlıyoruz ve bu göstergeleri istediğimiz yerlerde, istediğimiz şekilde bağlayarak kullanıyoruz. Yani göstergelerimizin verilerinin girişleri bir tek ekrandan yapılıyor. Ve bu değerler ilgili yerlere kendisi Orviks tarafından yansıtılıyor. Orviks üzerinde ayrıca yardımcı araçlarımız var. Neler bunlar? Form tanımlama, anketler gibi yardımcı araçlar. Form tanımlama dediğimiz, örneğin bankalarda bayağı 20-30 sayfalık içerisinde tablolar vesaire olan büyük formlar var. O nitelikteki formları Orviks üzerinde tanımlayıp bunların verilerini birimlerimizden toplayabilir ve bunlarla ilgili raporlamalarımızı yapabiliriz. Yine istediğimiz gibi anketler tanımlayıp bu anketleri web sitemizde yayınlayıp sonuçlarını alabilir, değerlendirebiliriz. Kalite dokümanları ister İç Kontrol COSO olsun, ister ISO 9001 olsun, ister EFQM olsun. Bütün bu kalite standartlarında ortak olarak talep edilen dokümanlar var. Bu dokümanlar neler? Prosedürler, talimatlar, personel görev tanımları, birim görev tanımları, süreç tanımları. Orviks'te biz bu dokümanları Word'de, Excel'de yazın ve sisteme yükleyin demiyoruz. Bir süreç tanımı hangi içeriği neler olacak, hangi kısımlardan oluşur? Bunlarla ilgili bütün tanımlar örneğin Orviks üzerinde yapılmış durumda ve birimlerdeki kullanıcılar önlerine çıkan formlardan bu bilgileri doldurarak bu dokümanları oluşturuyorlar. Orviks hem bunları Word formatında sonunda kendisi üretiyor girilen verilerden hem de versiyonlamasını ve dağıtımını yapıyor.
Stratejik yönetim araçları, kurumunuzda yapılması gerekli olan stratejik plan, performans programı, idari faaliyet raporu, mali durum ve beklentiler raporu, stratejik risklerin yönetimi, göstergeler, performans faaliyetleri, faaliyet maliyetlerinin tanımlanması, gösterge değerlerinin birimlerden toplanması ve final olarak da bütün bu raporların Orviks tarafından Word formatında oluşturulması işlerini yapar. Risk yönetimi, kurumsal risk yönetimi modülünde risklerin tanımlanması. Şimdi Orviks'te riskler 3 kategoride ele alındı. Stratejik riskler, performans riskleri ve operasyonel riskler. Stratejik risklerimiz, stratejik planımızdaki hedeflerimizle, performans risklerimiz, performans programımızdaki hedeflerimizle, operasyonel risklerimizle, süreçlerimizle direkt ilişkili. Risklerimizi tanımladıktan sonrasında risklerimizin değerlendirilmesi, yani yetkili kişiler tarafından risklere puan verilmesi ve risk puanının oluşması, oluşan risk puanına göre risk envanterinin oluşturulması, yine risklerle ilgili kontrol faaliyetlerinin belirlenmesi ve bu faaliyetlerle ilgili çalışma kayıtlarının birimler tarafından yerine getirilip getirilmediğinin izlenmesi işlemlerini Kurumsal Risk Yönetimi modülünde rahatlıkla yapabilirsiniz. Orviks üzerindeki yardımcı araçlar, anket ve form tanımlarından daha önce bahsettik. ISO 27001 bilgi güvenliği için varlık yönetimi, yani bilişim varlıklarınızın kayıtlarının yapılması, varlık risklerinizin girilmesi ve bunlarla ilgili takiplerin yapılması. Kurum aksiyon planı, bu modül herhangi bir kalite standardına bağlı olmadan serbest aksiyon planları, yani eylem planları oluşturabildiğimiz bir modül. Örneğin Cumhurbaşkanlığımızın 100 günlük eylem planları gibi veya kurumumuzda uygulayacağımız herhangi bir proje planı ile ilgili aksiyonlarımızı burada tanımlayabilir, birimlere görevlendirmelerimizi yapabiliriz. Yine birimler çalışma kayıtlarını merkezi olarak kendilerine açılmış olan ekrandan yapıp kanıt dokümanlarını yine oradan yükleyebilirler. WebDAV dosya sunucusu Orviks'te oluşturulan dokümanları biz Word olarak kaydet, Excel olarak kaydet deyip kendimiz kendi bilgisayarımıza kaydetmeyiz. Orviks bütün bu raporları, bütün bu dokümanları arka planda kendisi sürekli olarak güncel bir şekilde oluşturur ve bize bir web sitesi olarak sürekli olarak canlı bir şekilde sunar. Yine aynı şekilde bir network diskine bağlanır gibi Orviks'e bağlanıp bu dokümanları biz kendi USB diskimize veya kendi ortamımıza kopyalayabiliriz.
Orviks GRC ile kazanımlarımız: kullanımı kolay bir sistemdir. Kullanıcılara neredeyse hiçbir eğitim gerektirmez ve kullanıcılar kendi görevlerini rahatlıkla yerine getirebilir. Tek veri kaynağı dediğimiz bir yapı üzerinde çalışır. Tek veri kaynağı nedir? Bir modülde girmiş olduğumuz bir veri ilgili diğer yerlere kendisi otomatik olarak yansır. Ve bir doküman değiştiğinde etkilenen diğer dokümanlar da otomatik olarak Orviks tarafından güncellenir. Böylece bütün dokümanları tutarlı bir şekilde oluşturur ve güncel bir şekilde sizin için sunar. Doküman yayınlama işlemleri, versiyonlama işlemleri, bunları da rahatlıkla yapabilirsiniz. Büyük bir kısmını sizin için otomatik olarak yapar. Ciddi oranda bir iş gücü kazandırır. İlk başlangıçta biraz iş gücü harcansa da daha sonrasında büyük oranda neredeyse %90'lara kadar iş gücünü azaltır. Dosya sunucusu WebDAV ile her zaman yayınlanmış olan geçerli versiyonu çalışanlarınıza sunar. Yani bilgi işlem departmanınıza sürekli olarak yayınlaması için dokümanlar göndermek zorunda değilsiniz. REST API dediğimiz bir teknoloji kullanır. Yani kurumunuzdaki diğer uygulamalarınız ile rahatlıkla entegre olabilir ve veri alışverişinde bulunabilir. Responsive bir tasarımı vardır. Mobil cihazlarda da düzgün bir şekilde çalışır. Geliştirilmeye açık bir sistemdir. İhtiyaçlarınıza göre eklentiler ve değişiklikler yapılabilecek bir sistemdir. Teşekkür ederim.